Aşağıdaki dizelerin hangisinde ad tamlamasına yer verilmiştir? Arkadaşlar isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili belirtili isim tamlamasını buldurur. Yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Ayrıca isimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, kaçıncı, ne kadar gibi sorular ise arkadaşlar sıfat tamlamalarını buldurur. Bunu da unutmayalım. Şimdi bakalım seçeneklerimize. Akşam pembeleşiyor bembeyaz tepelerde, eğiliyor bulutlar engine perde perde. Şimdi burada bir tamlama var ancak bu bir isim tamlaması değil, bu bir sıfat tamlaması. Tepe isim, nasıl tepeler bembeyaz, burası bir sıfat. Dolayısıyla burada sıfat tamlaması var. Bunu geçtim. Bir masal meyvesi gibi paylaştık mehtabı kırılmış dal uçlarından. Şimdi masal meyvesi ve dal uçlarından ifadeleri belirtisiz isim tamlamasıdır. Bunu şöyle anlayabiliriz. Buradaki ikinci sözcükler birer isim. Bu isimlere ne sorusunu soralım. Ne meyvesi? Masal meyvesi. Ne uçlarından? Dal uçlarından. İsimlere sorulacak ne sorusu bize belirtisiz isim tamlamasını verir arkadaşlar. Dolayısıyla bu seçenekte iki tane belirtisiz isim tamlaması var. Bizim cevabımız B seçeneği oldu. Diğer seçeneklere bakalım. Dönmeyen gemiler olduk açıktan. Ne adımızı soran var ne bizi arayan var. Burada bir tamlama var ama o bir sıfat tamlaması. Gemiler bir isim. Nasıl gemiler veya hangi gemiler? Dönmeyen, burası bir sıfat. Dolayısıyla burada isim tamlaması yok. Sadece sıfat tamlaması var. Besbelli ölümüm sabahleyindir. İlk ışık korkuyla girerken camdan. Burada da bir tamlama var. Işık isim. Hangi ışık veya kaçıncı ışık? İlk ışık. Burası bir sıfat, yani bu bir sıfat tamlaması. Dolayısıyla bunu da geçtim. Kapımı birkaç gün için açık tut. Eşyam baka kalsın diye arkamdan. Şimdi burada da bir tamlama var. Gün bir isim. Kaç gün? Birkaç gün. Burası bir sıfat. Dolayısıyla bu bir sıfat tamlaması. Yani burada da isim tamlaması yok. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.